Astronomi ve Uzay Bilimleri Uzmanı Profesör Doktor Ethem Derman'ı ve plaketlerini takdim etmek üzere Hisar Intercontinental Hospital Yönetim Danışmanı Profesör Doktor Melih Bulut'u sahneye davet ediyoruz.
Dışarıda güneşi gösterdik. Çocuklarımız çok heyecanlandı. Onların hepsi astronomiye meraklı. Gök cisimlerine meraklı. İnternet var artık hepinizde. Okuyun, öğrenin. Ya çocuğu araştırması için yol gösterin. Onlar da okuyorlar çünkü. Dolayısıyla çocukların bu merakını e, gıdıklamanız lazım. Çünkü o zaman fen bilimlerine ilgi duyuyorlar.
Veririz ya.
Çağımızda gençler fen bilimlerine ilgi duymuyorlar. Ama bilim ve sanat olmayınca ülke olmaz. Bu ülke batar. Onun için bu hızlı öğrenen çocuklarınızı, madem gökbilime meraklı, gökbilimde hızlı öğrenmelerini teşvik etmeniz lazım. Bu da çok basit. O kadar uzun yollu değil yani. Biz bilmiyoruz, çocuğun cevap, çocuğa cevap veremiyoruz diyenlere ben üzülüyorum.
Ben şuradan bir iki poz alıp geleyim ya. Sen görüşüyor musun?
Çünkü internette ne ararsanız bulabiliyorsunuz. Çocuğa çok basit cevaplar verebilirsiniz ama kendisinin araştırması için de yol gösterebilirsiniz. Geçenlerde bir baba Facebook'ta bana bir yazı yazdı. Oğlum sizinle tanışmak istiyor dedi. Şaşırdım. Kaç yaşında oğlunuz dedim. Birinci sınıfa gidiyor dedi. Akşamları saat dokuzu on geçe sizi görmeden yatmıyor dedi. Benim sizde ne işim var dedim. T R T okulda bir videom dolaşıyormuş her akşam.